Şu alemde gözüken fiillerdeki mükemmellik, bu fiillerin cansız ve şuursuz sebeplerden çıkma ihtimalini reddeder. Zira bu fiillerde öyle bir mükemmellik vardır ki, değil cansız ve şuursuz sebepler, mahlukatın en akıllısı olan insan bile bu fiilleri yapmaktan acizdir. Hatta birçoğunu anlamaktan bile aciz. Bu meseleyi daha net kavrayabilmek için üç misal vereceğiz ve bu misaller üzerinde fiillerdeki mükemmellik delilini tefekkür edeceğiz. İnsanın en basit zannedilen fiillerinden biri de yutma işlemidir. İsterseniz gelin bu işlemin nasıl cereyan ettiğine bir bakalım. Yutma esnasında küçük dil ve yumuşak damak yukarı doğru kalkarak burun boşluğuna giden yolu kapatırlar. Nefes alıp verme ise refleks olarak durur. Aynı anda gırtlakta bulunan ikinci bir yapıda akciğere giden nefes borusunu kapatır. Bu yapılar lokmanın yemek borusuna girmesinden sonra tekrar eski hallerine dönerler. Halbuki bizim bu olayların hiçbirinden haberimiz olmaz.
Yutma işlemi bu kadarla da bitmez. Asıl zor olan bölüm bundan sonrasıdır. Ağızda kalan ve un gibi dağılan besin maddelerini yutmak fevkalade güçtür. Bu güçlüğü önlemek için ilk önce parçacıkların birleştirilmesi ve belirli büyüklüklerde kaygan lokmalar haline getirilmesi gerekir. Dilimizin altına yerleştirilmiş olan tükürük bezleri ürettikleri salgıyı ağza akıtırlar. Tükürük bezlerinin en küçükleri olan iki üç gram ağırlığındaki dil altı tükürük bezleri koyu kıvamlı mukoz bir sıvı salgılar. İşte bu sıvı parçalanmış besin maddelerini birbirine yapıştırarak bir lokma haline getirir. Daha sonra lokmanın etrafı da sarılarak kayganlaştırılır. Yutulması gayet kolaylaşan bu lokmayı yutma işleminin başlatılması ise bize kalan tek görevdir. Düşünün bir kere. İnsan en basit bir fiili olan yutma işleminin bile yüz cüz'ünden sadece birine sahip. O da yutmayı başlatmaktır. Eğer bu mükemmel fiil Cenab-ı Hakk'a isnad edilmezse, bir. Küçük dile ve yumuşak damağa, burun boşluğuna giden yolu kapatma emrini kim verdi? iki. Nefes alıp verme işi refleks olarak duruyor. Bu sistemi kim kurdu? Bu sistemi kuran zatın bizden haberdar olup bize acıması gerekir. Allah'tan başka bizi tanıyıp bize acıyan ve bu sistemi kurmaya gücü yeten kimdir? üç. Yutma işleminde nefes borusu da bir yapı tarafından kapatılır. Eğer kapatılmasa ve lokma nefes borusuna kaçsa, bu ölümle sonuçlanabilir. Bu önlemi bizler için kim aldı? dört. Tükürük bezlerini dilimizin altına kim yerleştirdi? beş. Eğer bu işi yapan dilin kendisi ise, dil bu besinleri birbirine yapıştıracak salgıyı üretmeyi kimden öğrendi?
altı. İnsan fiillerine sahip çıkarak ben bunları kendi irademle yapıyorum diyemez. Zira en basit fiillerinden biri olan yutma işleminden bile habersizdir. O halde vücut makinesini haberimiz olmadan bizim için mükemmel bir şekilde çalıştıran ve bu hikmetli faaliyetleri ona yaptıran kim? Görüldüğü gibi yutma gibi basit bir fiil bile Cenab-ı Hakk'a isnad edilmeden izah edilemiyor. Nerede kaldı ki diğer fiiller izah edilebilsin? Şimdi de ikinci misalimize geçelim ve hücre zarında cereyan eden hikmetli bir faaliyete bakalım. Bitkilerin mineral maddeleri seçerek aldıkları pek çok deneyle ispat edilmiştir. Bitkinin seçme faaliyeti için hücre zarı ve çeperi özel bir yapıya sahip kılınmıştır. Bu yapı ihtiyaç duyulan maddelerin içeriye girmesine izin verirken zararlı ve ihtiyaç harici maddelerin içeriye girmesine müsaade etmemektedir. Bir stadyumdan içeriye girmek için kapıya yüklenen insanlar misali, maddeler de bitkiye girmek için öylece yüklenirler. Ama içeriye giriş için hücre zarına bir bilet göstermeleri ve izin almaları gerekir. Eğer mineraller gelişi güzel bitkiye girseler ve gelişi güzel çıksalardı, bu bitkinin ölümü olurdu. Her tür bitki kendi yapısına göre ihtiyacı olan maddeleri seçip alacak özellikte yaratılmıştır. Bitkinin değişik safhalarda, değişik mevsimlerde ve değişik muhitlerde mineral seçiminin değiştiğini de unutmayalım. Şimdi bizimle hücre zarı arasında bir kıyas yapacağız. Biz mahlukatın en akıllılarıyız. Akıl bizde, ilim bizde, irfan bizde. Yine de günlük besin ihtiyacımızın ne olduğunu, bu ihtiyacımızı en mükemmel şekilde hangi besinlerden karşılayacağımızı ve ne nispetle almamız gerektiğini bilmiyoruz.
Bu bilgiye sahip olabilmek için beslenme uzmanı veya doktor olmak, bunun için de yıllarca okumak gerekir. Halbuki hücre zarı hiçbir okula gitmemiş. Ama adeta bir beslenme uzmanı gibi çalışmakta ve vücuda lazım olan minerallerin geçişine izin verirken diğerlerini durdurmaktadır. Şimdi soruyoruz. Acaba bu işin hakiki faili hücre zarı mı? Yoksa perde arkasında bu işleri idare eden hikmet sahibi bir zat mı var? Şimdi de üçüncü misalimize geçelim. İnsanda altmış bin biyolojik istidat, kabiliyet vardır. Başka bir ifadeyle insanı altmış bin rakamdan oluşan bir şifreye benzetebiliriz. Saçının kılından göz rengine kadar her şey bu şifrelerde yazılıdır. Bu altmış bin şifrenin otuz bini anne hücresinde mevcuttur. Fakat şifreler dört, kırk beş, yüz kırk üç, otuz dört bin altı yüz elli yedi gibi karışık olarak bulunur. Eksik olan rakamlarsa baba hücresiyle tamamlanır. Ancak babada iki yüz elli milyon meni hücresi vardır. Anne hücresi bu iki yüz elli milyon meni hücresinden kendinde eksik olan numaraları taşıyan hücreyi bulmalı ve bunu çok kısa bir zamanda yapmalıdır. Çünkü hayatı o kadar uzun değildir. İsterseniz biraz daha açalım. Size bir ile altmış bin arasındaki muhtelif rakamlardan otuz bin tanesi bulunan bir kart verseler ve önünüze iki yüz elli milyon torba koysalar ve deseler ki, elinizde bulunan karttaki eksik rakamlar bu torbalardan birindeki rakamlarla tamamlanacak. Torbaları teker teker kontrol ederek eksik kartınızı tamamlayacak olan torbayı bulun. Acaba böyle bir şeyi yapabilir miydik? Ya da yapsak kaç senede yapardık? Halbuki bir yumurta hücresi ise bunu birkaç saatte yapıyor ve neticesinde aşılanma meydana gelerek bir canlı oluşuyor.
Acaba bu mucizevi fiile Allah'tan başka bir fail gösterilebilir mi? Ya da Allah inkâr edilirse bu icraat ne ile izah edilebilir? Bizler bu delilde fiillerdeki mükemmelliğin Cenab-ı Hakk'ın varlığını ispat ettiğini işledik. Bunun için de sadece basit üç misal verdik. Bu üç basit misal bile ispat etti ki bu mükemmel fiiller eğer Allah'a isnad edilmezse izah edilemez ve bu fiilleri Allah'tan başka da kimse yapamaz. Şimdi sizler şu kainatta icra edilen diğer fiilleri bu üç fiile kıyas edin ve sonra şu sorunun cevabını düşünün. Kimin haddi vardır ki bu hikmetli fiillere faillik iddia edebilsin ve bu mükemmel fiillere fail olabilsin?